Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kahvaltılık enfes bir börek yapacağız. Şu şekilde yufkamı aldım. Ben toplamda 2 tane yufka kullandım. Yufkamın birisini aldım. Ortadan ikiye katladım. Tekrardan bir daha katladım. Şöyle dikdörtgen şeklinde aldırıyorum. El kadar el kadar kesiyorum. 4 parmak kadar yeterli olacaktır. O şekilde yapabilirsiniz sizler de. Şöyle kesiyorum. Sosu içinde 2 tane yumurta, 1 su bardağı kadar yoğurt, biraz da maydanoz kullandım. Dereotu da ekleyebilirsiniz. O da çok lezzet verir. Şu şekilde güzelce sosunu hazırlıyorum. Şöyle biraz daha kaşarım vardı. Şimdi kaşarımı da ekliyorum. Şöyle. Şimdi bölmüş olduğum yufkalarımı şöyle uzatıyorum. Şöyle hızlı hızlı kenarlarından büzerek alıyorum. Yağlamış olduğum tepsime koyacağım. Tepsimin ortasına tabağımı koydum. Güzelce şekil alsın diye. Şöyle sizlere de göstereyim. Aynı işlemi hepsinde uyguluyoruz. Yufkalarımı güzelce dizdim. Şimdi üzerine zeytinyağımı gezdiriyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde. Daha sonra da daha demin yaptığımız sosumuzu yayacağım her yerine. Ondan sonra da fırına atmaya hazır.
Şöyle sosumu her yerine yaydım arkadaşlar. Artık fırınıma atıyorum. Altı üstü kızarana kadar güzelce pişireceğim. Evet arkadaşlar, böreğimiz oldu. Gerçekten harika gözüküyor. Sizler de gayet kolaylıkla yapabilirsiniz. Hem çok basit hem de çok lezzetli bir tarif. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.